Merhaba KOBİ Özel izleyicileri. Bugün Samsun Atakum'da Diyet Kapımda firmasına konuk olduk ve karşımızda firma kurucusu Kubilay Bey ve firmanın diyetisyeni Cemre Hanım bulunmakta. Bakalım bize hangi değerli bilgileri aktaracaklar. Öncelikle Kubilay Bey ve Cemre Hanım, buranın ben hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden önce sizleri tanıtmak istiyorum izleyicilerimize. Sizden başlamak istiyorum böyle güzel bir hizmeti kuran kişiden.
Tabii.
Kubilay Bey kimdir ve nasıl oluştu Diyet Kapımda, izleyicilerimize paylaşalım mı?
E, Diyet Kapımda kurumsal bir firma. Ben Samsun Karadeniz'de e, bayiliğini aldım.
Evet.
E, yaklaşık üç aydır faaliyetteyiz biz. E, bu şekilde. E, ben...
Evet, peki.
Hı?
Aslında sizler bu sektöre de çok da fazla yabancı değilsiniz, sağlık sektörüne. Daha öncesinde farklı ilaç firmalarında çalışarak, böyle bir şey izlenim yaratarak ve gözlemleyerek kurmuş olduğunuz bir firma diyoruz buraya.
Evet.
Cemre Hanım'a dönmek istiyorum ben. Aslında buranın birazcık da bel kemiği sizsiniz, öyle değil mi? Her şeye karar veren dozlarında gibi. Biraz da sizi tanıyabilir miyiz?
Eee, diyetisyen Cemre, Adnan Menderes Üniversitesi'nden mezunum.
Evet.
Eee, burada çalışmaya başladım açıldığı zamandan itibaren.
Evet.
Bu şekilde.
İnsanlara hizmetlerinizi veriyorsunuz.
Evet.
Evet, Kubilay Bey, e, buradaki hizmetleri birazcık açmak istiyorum ben. Neler yapıyoruz burada? Hizmetleriniz nelerdir? Diyet Kapımda deyince akla neler gelmeli?
Öncelikle sadece diyet gelmemeli tabii. Sağlıklı beslenme esas amacımız bizim. Ee, birçok paketlerimiz var bizim. Ee, müşterilerimiz veya danışanlarımız e, bize telefon ve internet üzerinden ulaşıyorlar. Diyetisyenlerimizin eşliğinde e, menüler oluşturuyor, usta aşçılar pişiriyor ve evlere e, kapıya servis şeklinde yapıyoruz.
Hizmet veriyorsunuz. Evet, diyetisyen demişken birazcık size dönmek istiyorum. Süreç nasıl işliyor?
Hı hı.
Bir müşteri buraya başvurduğu zamandan itibaren ki hizmetler nelerdir Cemre Hanım?
Eee, Kubilay Bey'in de dediği gibi kurumsal bir firma.
Neler uyguluyorsunuz?
Merkezimiz İzmir'de olmak üzere on sekiz tane şehirde var. Merkez diyetisyen bize listeleri reçeteleriyle beraber belirledikten sonra her hafta haftalık liste gönderiyor. Ona uygun olarak ben kişiye uygun kaloriyi belirledikten sonra yemekleri yapılıyor. Her aşamada da ben, e, benim gözlem ve kontrolümde oluyor.
Evet, peki bireysel müşterilerinizin yaşam şekillerine göre gelişen menüleriniz mi var?
Hı hı. Evet.
Yoksa sizlerin standart hazırlamış olduğu menüler mi? Birazcık bahsedelim mi?
Ee, standart menüler de var aslında. bin iki yüz, bin beş yüz, iki bin kaloriden oluşmakta. Kişinin tamamen kilosuna göre, e, bu kalorilerden birini belirliyoruz. Daha sonrasında tabii ki onlardan bir kan tahlili, e, gerekli raporlar istiyorum. Boyuna, kilosuna göre, kişinin cinsiyetine göre listede biraz ufak tefek oynamalar yapabiliyoruz.
Evet.
E, zaten birçok paketimiz de var aslında.
Nelerdir?
Vejeteryan, vejeteryan paket var. Proteini isteyene biraz daha proteini yüksek paket var. Sporcular için yine proteini arttırılmış paketlerimiz, detoks paketlerimiz de mevcut.
Evet, detoks paketleri de aslında çok da rağbet gören bir e, durum
Evet.
Evet.
aslında. Herkesin dikkat etmesi gereken de bir durum. Onları ne şekilde kullanmak gerekiyor ve kaç günlüktür? Onlardan da biraz bahsedelim.
E, detokslarımız sıvı ve yarı katı yarı sıvı detoks olmak üzere iki tane. Sıvı olanlar iki farklı seri. E, en fazla üç gün kullanılabiliyor. Ayda bir defa gibi yapılabilir. Ödem e, durumunda fazla yenildikten sonraki günler uygulanabilir. Katı detoksta, yarı katı yarı sıvı detoksta beş gün yapılıyor. E, o şekilde.
Peki içindeki ürünleri, detoks ürünlerini neye göre seçiyorsunuz? İçeriği nelerdir?
Hı hı. E, detoks ürünlerimiz cold press yöntemle sıkılıyor. E, bu uzun süren bir işlem aslında. Yine merkezden bize içerikleri geliyor. İçinde ne olduğuna sebze, meyve, ekstradan süt, kuru yemiş gibi eklentiler de olabiliyor. Bitki çayları da var içeriğinde. Doygunluğu arttırmış oluyor bu sayede.
Evet. Sadece diyet yapanlar değil diye konuşmuştuk Kubilay Bey, öyle değil mi?
Evet.
Sizler sadece diyet yapanlara değil, sağlıklı yaşam içinde konuşanlara ve insanlara hizmet veriyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Hangi bölgeler daha çok sizleri tercih ediyor?
Yani şöyle, e, müşteri özellikle hani sadece diyet e, zayıflamak için değil, kilo almak için de olabiliyor. E, anne paketimiz var mesela, emziren anneler hem hamilelikten önce ve sonra beslenmesi açısından. altmış beş yaş üstü paketimiz var. E, body vücut sporuyla uğraşanlara e, bunlar için özel paketlerimiz var. E, genel anlamda fit, yani hem spor yapıp hem de zayıflamak isteyenlere paketlerimiz var. Bu şekilde.
Evet, aslında sağlıklı yaşam için olan her türlü, her, her insan, her bireye siz hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Birazcık o zaman açmak istiyorum biraz da ben.
Hı hı, hı hı,
Ee, birazcık da yeni duyulan bir sistem aslında hamilelere işte altmış beş yaş üstü, üstü diyoruz ama bunları biz açabilir miyiz?
hı hı.
Neye göre belirleniyor? altmış beş yaş üstünün ne şekilde beslenmesi gerekiyor ki ona ne paketler hazırlanıyor Cemre Hanım?
Ee, aslında şöyle biraz daha işte, e, ne diyeyim, biraz daha yumuşak, sıvı beslenmeleri gerekebiliyor veya obezite o yaşta artabiliyor. Tam tersi malnütrisyon da görülebiliyor. Belirli başlı hastalıklar da artmış oluyor. Ve bunları azaltacak, yardımcı olacak beslenme programı.
Aslında biraz da şunu sormak istiyorum. Yani o kişinin sağlığıyla alakalı, hastalığıyla ilgili bir paket midir bu? Yoksa standart olarak altmış beş yaş üstünün beslenmesi gereken belli bir e, gıdalar var, onlara göre mi hazırlanıyor?
Ee, hastalığa özgü değil de altmış beş yaş üstünün beslenmesi gereken. Ama bunun haricinde özel paketlerimiz de var. Kişinin hastalığına göre de, e, özel paket seçimi yaptığında değişiklikler yapabiliyoruz. Örneğin diyabet hastasına daha farklı program uyguluyoruz.
Evet. Evet, peki. Kubilay Bey, aslında sizler gibi etrafımızda birçok da firma var. Ve daha çok aslında biraz da merdiven altı yapan da birçok firma var ama sizleri neden tercih etmeliler?
Evet.
Olmazsa olmazlarınız nelerdir? Diğerlerinden ayıran özellik. Buyurun.
Öncelikle tabii her şeyimiz kalite esansına dayalı. Diyet Kapımda'nın e, I S O belgeleri de mevcut. E, Diyet Kapımda e, kurumsal bir firma olmaya yolunda. Tam kurumsal değil tabii. E, vizyonumuz ve misyonumuz belli. E, bir marka sonuçta Türkiye'de. E, Türkiye'nin yüzde altmışına hitap edebilecek kapasiteye sahip. E, Her şey e, hani bu yönde ilerliyor. Biz de elimizden geldiği kadar e, kurallara, evet.
Evet. İnsanları yaşam şekillerini değiştirmek için yola çıktınız aslında biraz da. Öyle değil mi?
Aynen öyle. Aynen.
Kubilay Bey, aslında etrafımızda birçok da yer var. Sizler gibi olmaya çalışan diyeceğim. Çünkü kurumsal olarak çok az yer var ve merdiven altı yapan da birçok yer olduğunu biliyoruz. Bu anlamda nelere dikkat etmek gerekiyor ve sizi onlardan ayıran özellikler nelerdir?
Evet. E, şöyle söyleyeyim, hani Diyet Kapımda e, I S O belgeleri olan bir firma. Aynı zamanda hijyen belgeleri de var. E, işini kaliteli yapan, e, kaliteli kişilerle çalışan bir firma. E, biz de elimizden geldiği kadarıyla e, burada işimizi kaliteli, müşterilerimize kaliteli hizmet vermeye çalışıyoruz.
Evet. Evet, aslında burada sadece Samsun bölgesine geldiklerinde size başvuru yaptıklarında burada mı kalıyor veya başka şehre taşındılar diyelim. O ne şekilde bir işlem uygulanıyor onlarda?
Hı hı. Şimdi Türkiye'de yaklaşık Türkiye nüfusunun yüzde altmışına hitap edebilecek kapasiteye sahip Diyet Kapımda. Ee, Samsun'da e, bizden hizmet alan bir kişi Ankara, İstanbul, İzmir gibi bazı şehirlere gittiği zaman oradaki bayiler kanalıyla da hizmetini devam ediyor.
Diğer şubelerden de hizmet alabiliyor, öyle değil mi?
Alabiliyorlar tabii ki.
Peki, şu anda peki olmak istediğiniz yerde misiniz? Üç ay öncesine geri dönecek olursak, şu anda hedeflediğiniz yerde misiniz Kubilay Bey?
Tabii henüz e, e, bir farkındalığı arttırmak lazım. Kişilerin hani e, diyet yapacaklara ulaşmak lazım. Sağlıklı beslenme yapacak kişilere ulaşmak lazım. E, bu bağlamda önümüzde bir süreç var tabii ki. Henüz o e, seviyeye gelemedik.
Yeni yeni.
Yeni geleceğiz. E, inşallah ama umutluyuz.
Evet.
Geri dönüşler çok iyi.
Çünkü hizmet sektörü aslında ve birçok kişinin ihtiyacı olan bir iş yapıyorsunuz.
Evet.
Sağlıklı yaşam kazandırıyorsunuz onlara, öyle değil mi? Peki şu anda size ulaşamayan ya da ulaşmak isteyen insanlar buraya ilk geldiklerinde neye dikkat ederler? İlk önce ilk göze çarpan nedir Cemre Hanım?
Ee, yani İlla buraya gelmek zorunda değiller aslında. Telefonla da e, ulaşabilirler bize. Zaten Diyet Kapımda'nın bir çıkış amacı da insanların yoğunluklarından dolayı yemek yapmaya, hatta diyetisyene gitmeye vakit bulamamasının e, bir sebebi. Biz telefonla görüşmelerimizi yapıp tıpkı online diyette olduğu gibi uzaktan kilo kontrolünü de sağlayabiliyoruz. Direkt yemeklerini kapılarına da gönderiyoruz. Online kesinlikle öyle.
İstedikleri her mekana ulaştırabiliyorsunuz, öyle değil mi? Peki iki bin on dokuzda var mı farklı projeleriniz Kubilay Bey?
iki bin on dokuzda belirlenen seviyeye ulaştıktan sonra müşteri kapasitesini söyleyeyim size. Hani Karadeniz'de mesela Ordu, Giresun, Karadeniz bu, bu konuda bakir alan, o taraflarda da e, ekstra bayilik almayı gibi planım var.
Oradaki insanlara da hizmeti ulaştıracağım diyorsunuz aslında.
Evet, evet.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilere, kaliteli hizmet anlayışına, sağlıklı yaşama adım atan birçok insana yardımcı olduğunuz için de çok teşekkür ediyorum sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
Farklı projelerinizde, iki bin on dokuzdaki sürprizlerinizle görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.
Teşekkürler, sağ olun.